Şimdi şöyle bir somut durum ortaya çıktı. Yeni konumuza geçelim. Hep biz soruyorduk, konuşuyorduk, yani daha doğrusu tartışıyorduk. Güçlendirilmiş parlamenter sistem ne demek diye. Bu konuyla ilgili 6 parti görüş birliğine vardı bazı maddelerde, değil mi Onur? Yani 6 partinin görüş birliğine vardığı maddeler. Şimdi bu 6 parti hangi partiler? Onları bir sıralayalım. CHP, İYİ Parti, Saadet Partisi, Demokrat Parti, Gelecek Partisi ve Deva Partisi. Bu partiler şu konularda anlaşmışlar. 1. Cumhurbaşkanı partili olmayacakmış. 2. Parlamentonun yetkileri, denge, denetleme mekanizmaları güçlendirilecekmiş. Yargı liyakat esasına göre yeniden yapılandırılacakmış. YSK yeniden yapılandırılacakmış. Kürt sorunu mecliste ve üniter yapı içinde çözüme kavuşturulacakmış. Şeffaf bir yönetim anlayışı uygulanacakmış. 6 parti anayasa değişikliği teklifini seçimden sonra hazırlayacakmış. Sayıştay'ın yetkileri ve denetleme alanı genişletilecekmiş. Meclise sunulacak ilk yasa siyasi ahlak yasası olacakmış. Medyanın özgürleştirilmesi için de önlemler alınacakmış. Mete Yarar.
Bu güçlendirilmiş parlamenter sistemi mi tarif ediyor?
Bu onu mu tarif ediyor Onur?
Yok. Bu ortak mutabakat belgesiydi.
Mutabakat belgesi.
Bu onu temsil etmiyor. Yani bu güçlendirilmiş parlamenter sistemin ne olduğu konusunda bir şey değil bu. Beraber ortak yürüyeceksek neleri belirleyelim anlamında söylenen bir cümle.
Bunlar güzel temenniler diyebileceğim.
Yok işte yani bugünlerde çok tartışılan, bu da niye yapıldığını da söyleyeyim ben size. Son dönemde hangi konularda ne konuşacağız, kendi aralarında bir birlik yok denmişti hatırlarsanız. Bu tartışılan konuları bir çerçeve altına alabilmek adına yapılmış olan bir mutabakat belgesi, ortak mutabakat belgesi diye geçti.
Yani bunun güçlendirilmiş parlamenter sistemle hiçbir ilgisi yok mu?
Yani benim gördüğüm, yani parlamenter sisteme geçişle ilgili ne var orada?
Var var.
Ben de bir şey göremedim. Hani
Bir tek yani o da parlamenter geçiş sistemi değil ki.
Mete Bey hiciv yapıyor da, hiciv yapıyor da.
Yo ben yapmıyorum, vallahi yapmıyorum.
Hayır hayır, içerik olarak onları kastediyorlar.
Ama orada öyle bir şey yok.
Ben öyle tarif ediyorum.
yani mesela Cumhurbaşkanı partili olmayacak. Parlamentonun yetkileri, denge denetleme mekanizmaları güçlendirilecek.
Tamam bunun onu şeyde sağlayabilirsiniz onu.
Şu anki sistemde de yapabilir.
Ama o başkanlık sisteminde de yapabilirsiniz onu.
Şu anki mevcut sistemde de yapabilir.
Ya başkanlık sisteminde de yapabilirsiniz.
Yargı liyakat esasına göre yapılan.
O zaten olması gereken bir şey.
Parlamenter sisteme geçilecek diye bir madde var mıydı orada?
Ha, işte o önemli.
Yok. Ben görmedim. Okuduklarınız arasında yok.
Arkadaşlar bu toplantının kendisi zaten 6 partinin bir araya gelip toplantı yapma nedenleri biz ortak bir söylem oluşturalım değil. Parlamenter sisteme geçiş toplantısı bu.
Evet.
Yani bu maddeler
O zaman ama şöyle olması gerekirdi.
Maddeyi de koymaları gerekiyordu diyorum.
O zaman şöyle olması gerekirdi. Madde 1. Seçim kazanıldığı andan itibaren ilk yapılacak iş birinci senenin sonunda çoğunluk bizde olduğu için anayasayı değiştirmek, tekrar parlamenter sistemine dönmek derdiniz.
Evet. Yani birinci madde o olmalı.
Yani ilk böyle başlarsınız. Yani buna böyle başlarsınız.
ama onu zaten herhalde var sayılıyor. Yani öyle
Seçimden sonraya bırakılmıyor ama.
İyi de bakın ben bir şey söyleyeyim mi?
Okuduğunuzda seçimden sonraya bırakılıyor. Onun için Mete Bey onu eleştiriyor. Bir yerde.
Ama o da yetmiyor. Anayasa çalış...
şöyle diyor, 6 parti anayasa değişikliği teklifini seçimden sonra hazırlıyor.
Ama niye hazırlayacak? Eğer çoğunluğu alırsanız.
E tabii canım, çoğunluğu alırsa.
Ama zaten çoğunluğu alırsanız efendim
Şimdi bu şunu gösteriyor ama başka bir şey işaret ediyor. Eğer anayasa değişikliği teklifini seçimden sonra hazırlayacaklarsa şimdi yapılacak anayasa değişikliğinde katılmayabilirler.
Biraz öyle bir hava var.
zaten katılmayacaklarını söylediler.
O ayrı bir konu.
Katılmayınca o zaman anayasa değişikliği hiç gerçekleşemez.
O başka bir konu.
Şeye de gidemez.
Hayır, yani burada şey mi demeleri lazım? İşte diyorlar yani anayasayı seçimden sonra
Bakın şimdi şöyle söyleyeyim.
İşte bütün değişimi anayasadan sonraya bırakıyor.
Ben size şöyle anlatayım o zaman. Adını net olarak koyalım. Şimdi orada ne diyor? Partili bir Cumhurbaşkanı adayı olmayacak.
Cumhurbaşkanı partili olmayacak diyor.
Tamam. Evet. O zaman şöyle mi yapacağız? Mesela örnek verelim, örnek üzerinden gidelim. Sayın Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı oldu. Öncelikle ilk yapacağı iş partisine istifa etmek olacak, değil mi?
Hatta onu aday olduğunda bunu yapacağını söyleyenler de var.
Tamam. Şimdi öyle diyelim, öyle diyelim. Otomatikman seçeceği kişilerin tamamı da o zaman partili olmayacak. Bakanlar da partili olmayacak o zaman. Öyle mi?
Onu bilmiyoruz ya, o yok. Öyle bir ayrıntı yok.
Niye?
Bilmiyorum.
Yani sizin Cumhurbaşkanı olduğunuzda alt taraftaki seçtiğiniz kadro kendi partinizden olunca siz tarafsız mı oluyorsunuz?
Yani istifa edecek diyorlar, şimdi baktım da metne.
Ben şeyi anlamadım.
Eğer seçilirse seçildikten sonra partisinden istifa edecek.
Bakın bu ne zaman olur biliyor musunuz? Cumhurbaşkanı parlamenter sistemdeki olduğu gibi Cumhurbaşkanı olur. O zaman tarafsızlığını anlarım. Siz hem Cumhurbaşkanlığı sistemine gelip alttaki bütün bakanları kendi siyasi partinizden seçip siz tepede oturduğunuzda siyasi özelliğiniz olmayacak mı? Öyle mi anlamı geliyor?
Ama onu bir tür geçiş dönemi olarak görmek.
O zaman onu da söyleyeceksiniz. Diyeceksiniz ki Partili olmayacak. Geçiş döneminde aşağıdaki grup dersiniz teknokrat olacak dersiniz. Onu da koyarsınız o zaman oraya.
Yok öyle bir şey.
O zaman şimdi Cumhurbaşkanı şeyli olacak, partisi olacak ama bütün bakanlar partili olacak. Ne anlamı kaldı o zaman?
Belki partisiz insanları atayacak bakan olarak.
Zaten bu sistemin ismi ne? Kanlığı hükümet sistemi.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi. Ama ne yapsın bir yerden?
Hayır hayır. Bakın sizin söylediğiniz için söylüyorum. Eğer bu parlamenter sisteme geçişle ilgiliyse o zaman geçiş döneminin adını yalnızca Cumhurbaşkanlığı tarafsızlığı üzerine kurgulamazsınız.
Tabii.
Altına hükümet sistemini de kurgularsınız.
Mete Bey, şurada haklısınız. Benim okuduğum bu maddelerden bu işin nasıl olacağına dair etraflı, detaylı bir bilgi çıkmıyor. Orada haklısınız.
Onu söylüyorum. Ya ben şunu beklerim. Bir seçmen olarak şunu beklerim. Kardeşim ben şunu beklerim.
Temel ilkeler.
Derim ki ya tamam siz bana bir şey...
Ama bu çalışmaları daha önümüzde süreç var. Öyle değil mi Onur? Bu altı parti tekrar bir araya... Ya ilkeler üzerinde uzlaşmak için bu çalışmaları bu altı parti sürdürecek.
Peki ben söyleyeyim. Son dönemde en çok konuşulan konulardan bir tanesi Millet İttifakı için geçerli bu söylediğim cümle. Bizim sistemi tekrar düzeltebilmek adına bu sistemde bir 5 sene daha devam etmemiz gerekiyor.
Onu ben söyleyen birini görmedim yetkili. Yetkili bir ağızdan işitmedim.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Yetkili.
Bakın en alt yetkili tabii söylemez. Siz şimdi bir taraftan parlamenter sisteme geçiş söyleyip ben bunu bile kullanacağım tabirini kullanmazsınız. Ama genel olarak kanaat bildiren, bugüne kadarki olan birçok gazeteci, şeye yakın, bu konuyla ilgili akıl veren, CHP'nin veya işte İYİ Parti'nin taktiğini oluşturmaya çalışan tarafsız gazeteciler şeyi söylüyorlar mesela. Yani bir 5 sene bu sistemle gidilmesini, onun arkasından geçilmesini söylüyorlar.
Ama bunu
Da şunu söyleyen de var. Bu sistem kullanılarak
O zaman değiştirmemek demektir bunu.
Efendim?
intikam alınsın.
Bunu söylemek, bunu danışma olarak vermek, siz seçilin ondan sonra değiştirmeyin demek.
Bakın şimdi demin Meral Akşener, bakın
Tabii. Yani bu kadar şeffaflık, siyasi ahlak filan, şeffaf yönetim diyen ve bunu bu
şimdi
Şimdi
ilkelerle hareket ettiğini söyleyen bir anlayıştan beklemem ben öyle bir
bu çalışma,
ben şimdi başka bir şey bakın ya siyaset o kadar ilginç bir yer ki hepsini beraber görürüz.
şey.
Meral Akşener'le ilgili şey söylediniz. Başbakan niye olarak açıkladı dediniz. Maddelerden bir tanesini ben size söyleyeyim. Millet İttifakı içerisindeki mahalle baskısını siz herhalde çok ihmal ediyorsunuz. Yani orada öyle bir mahalle baskısı var ki sizin kendi dışınıza bir taktik oluşturmakla ilgili bir şey söylediğinizde çıkan gürültüyü hiç duyuyor musunuz? Yani o gürültü nasıl geliyor biliyor musunuz? Şöyle geliyor. Sen şeyi kazanmamasını mı istiyorsun? Sen bu zaman burada ne arıyorsun? Burada ne yapıyorsun? Söyleme sebeplerinden bir tanesi de ben farkındaysanız şu kelimeyi söylüyor.
Bu sistemin içerisinde engelleyici olmayacağım diyor. Bakın yani bunu söylettiler. Meral Hanım bunu söylemek zorunda kaldı. Ben Cumhurbaşkanlığının önünde engelleyici bir faktör olmayacağım. Sebebi ne? Geçen seçimde Meral Akşener yüzünden ortak adaya gidilemedi vurgusu bu seçimde de söylenmeye başladı. Meral Akşener'in en önemli sebeplerinden bir tanesi, erken açıklama yapmasının sebeplerinden bir tanesi bu. Çünkü şu söyleniyor. Kendisine şu söyleniyor. Sıklıkla bütün köşe yazılarını okuyorum ben. Ya, köşe yazılarını yazanlardan bir tanesine siz kuruluş amacınızı unutuyorsunuz diyorlar. Nedir kuruluş amacı? Öncelikle Cumhurbaşkanlığı sistemini değiştirmek. O zaman bütün şeylerinizden vazgeçeceksiniz. Siyasi ön hedeflerinizden vazgeçeceksiniz. Siyasi ön hedefi engelleyecek olan konulara da girmeyeceksiniz. Bunlardan bir tanesi bu. Siz hayatınızda şöyle bir şey gördünüz mü? Yani siyaseten bir hedefiniz olurken bu hedefi ulaşmakla ilgili devredeceğiniz bir durum olabilir mi? Devretmezsiniz. Kendinizle ilgili söylersiniz. Ben bunu zaman zaman MHP için de söylüyorum. Yalnızca bu taraf için söylemiyorum. Her siyasi partinin iktidara gelmek, iktidarda olmak, iktidarla ilgili beraber çalışmakla ilgili hedefleri olur. Bu hedeflerin içerisinde sizin de öngörüleriniz olur. Şimdi Meral Hanım'ın üzerindeki baskıyı ben yazılan yazılan, çizilen çizilen her şeyle gördüm. Uzun süre adaylığıyla ilgili konuşmayınca yazıların boyutu arttı, boyutu arttı, boyutu arttı. Arkasından açıklama yapmak zorunda kaldı. Bu soruyu soranlar Cumhur İttifakı'ndan yazarlar değildi. Bu soruyu soranlar, ısrarla soranlar Millet İttifakı içerisinde destek veren gazetecilerden bu sorular geldi. Ve açıklamak zorunda kaldığı yerde zaten yani Cumhur İttifakı, Millet İttifakı'na destek veren bir televizyon kanalında gerçekleşti. Orada sordular kendisine, Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız, olmayacak mısınız? Israrla sorunca ben hedefim başbakanlık dedim.
Ben adayım derse başına ne gelir?
Geçen seferkinin aynısı gelir.
Ama geçen sefer için de Meral Hanım'a şöyle bir takdir duygusu var gibi görünüyor.
Ne?
Abdullah Gül'ün adaylığında birleşilecekti. Meral Hanım'ın itirazı ve ayrı aday çıkmasıyla Gül'ün aday olamadığı, bu nedenle Meral Akşener'in oradaki oyunu bozduğu ve iyi yaptığı şeklinde yorumlar da var.
Kim bunu kim söyledi?
Millet İttifakı mensupları.
Ama şimdi o zaman çatı adaya karşı çıkan Meral Hanım bugün diyor ki çatı aday olsun.
<laughs> Vallahi.
Ya o kadar çok çelişki var ki. Sonra diyorlar ki ya niye konuşuyorsun?
Ama o tarihte Meral Hanım aday olmak zorundaydı.
Çünkü 100 bin imza toplayarak aday oldu. Neden? Seçime girme hakkını alabilmek için geçici olarak gelen CHP'li milletvekilinin kurduğu grupla oldu. Ve o tarihte propagandada, çünkü ayrıldıkları bir de bir parti var, Milliyetçi Hareket Partisi. Yapılacak propagandada eğer o 100 bin imzayı toplamazsaydı 9.8'i alamazdı. Yani bazı şeylere öyle bakmak lazım. Şimdi bu 9.8'i aldı. Şimdi diyor ki kendi gücümüzle olalım diyor şey açısından. Şimdi Meral Hanım da Kemal Bey de bir tartışmayı kestiler. Ben biraz bunları böyle değerlendiriyorum. Şimdi ne diyor? Her kafadan bir ses. Meral Hanım aday olacak. Başka bir ses Kemal Bey aday olacak ama bunları söyleyenler, bunlara yakın olan gazeteciler ya da yorumcular değil. Daha çok iktidara yakın olanlar bu tartışmayı açtılar. Ve o arada da bunlardan önce belediye başkanları tartışmasını açtılar. Belediye başkanları tartışmasını açınca farkında olmadan eleştirdikleri Ekrem İmamoğlu'nu parlattılar. Yani eğer Cumhurbaşkanlığı adaylığına layık görülüyorsa o zaman belediye başkanlığı da iyi demektir. Şimdi bunu geri çekmenin yoluna gittiler. Ama bu arada da Kemal Bey için bir iki ses aday olabilir, kendisi olabilir dedi. Bakın şu anda CHP'de kimse adayım diye çıkmıyor. Ama bu konuda İlhan Kesici hazır halde tutuyor kendini.
Adı geçiyor. Peki
Akif Hamza Çepi.
sizce Kemal Bey aday olur mu?
Yani bana göre Kemal Bey siyasetin demokratlığı açısından olmaz. Ama yani siyasette lider olmadan bu değişimi yapabilmeyi ispat etmeye çalışır.
Ne demek o ya?
Çünkü belli bir yaşa gelindiği zaman siyasette,
Peki kim olur? Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş?
hayır onlar olmaz. Onlar olursa CHP'nin geleceği açısından iyi değiller şu anda. Yani
Peki o zaman bir
ama bakın CHP içinden çıkmak zorunda. Kimler olabilir?
İlhan Kesici daha mı şanslı?
İlhan Kesici olabilir, Akif Hamza Çebi olabilir. Devlet adamı misyonu itibariyle. İkisinin de devletteki çalışmaları. Gelir mi bu konuda gündeme bilmiyorum. Faik Öztrak olabilir yani şey açısından. Başka kim olabilir? Yani
Ya böyle bir isimle geri.
tabii yani eğer dışarıdan sahada çalışmış, AK Parti'de çalışmış bir kişi ise aramalarına gerek yok ki 2007 yılında Deniz Baykal'ın da adaydı.
Siz Kemal Bey'in de olacağını düşünüyorsunuz.
Abdüllatif Şener orada.
Peki bir dakika, yani siz sonuçta Kemal Bey'in de her ne kadar böyle bir aday Olacakmış imajı verse de olmayacağını düşünüyorum.
Yani olmaz. Yani partinin sağlığı açısından olmaz. Çünkü ben böyle bazı şeylere katılmıyorum. Bunu konuda Hakan yanında fazla konuşmak istemiyorum.
Ama son zamanlarda
Onun çünkü anket bilgisi de var.
Masum Bey son zamanlarda Kemal Bey böyle sanki adaymış gibi bir hava estirmiyor.
Beraber öyle davranmak zorundadır.
Ha, o da ayrı bir şey.
Bütün liderler şu anda çatı adayı belli değilse aday gibi davranmak zorunda.
Meral Hanım hariç
Meral Hanım bilerek yaptı. Çünkü Meral Hanım'ın mesela bu HDP çatışması Meral Hanım'ı kadrosunu tahrik etmek amacıyla gündeme geliyor.
çekildi. Dolayısıyla o biraz geri çekilerek oradan kurtulmayı...
Ya ama ne kadar alengirli işler, farkında mısınız ya? Altı üstü yani benim adayım bu diyeceksiniz ya.
Demezler.
Yani Masum Bey'in niye
Niye?
Şimdi bakın bir tartışmaya girmek
demiyorlar? Sakladıkları ne var? Şimdi bakın burada Cumhur İttifakı'nın adayı Sayın Cumhurbaşkanı belli.
ben bakın
Ben bir şey sorabilir miyim?
Yıllardır aday olduğu zaten belli. Ya siz şimdi o mu olacak, bu mu olacak? Şimdi Sayın Bakan'ı dinliyorum.
demezler.
Diyor ki denmezler.
Denmez.
İşte Kemal Bey aday değil ama adaymış gibi davranıyor. Meral Hanım aday değil ama her an mış gibi yapıyor, aday olabilecek. Bu nedir ya?
Ya
Ben bir şey sorabilir miyim?
Milletin zekasıyla alay etmeye gerek yok ki. Ya adaysınızdır ya değilsinizdir.
Hakan Bey'e yani seç.
Ya da şu var, neyi saklamaya çalışıyorsunuz? Ya da aday olsanız yıpranacağınızı düşünüyorsanız nasıl kurulmamış?
daha ittifak kurulmamış ki. Kurulmamış tabii.
Basbayağı kurulmuş bir ittifak.
Hayır hayır. Bakın şimdi 6 tane parti gelmiş değil mi bir araya?
Evet.
Bu 6 partinin bir ortak noktası olması lazım. Ne olabilir? Parlamentoda temsil edilen partiler. Gelecek Partisi bildiğim kadarıyla parlamentoda temsil edilmiyor. O zaman nedir? Eğer oy oranlarıysa parlamento dışındakini alıyorsa işte biraz evvel söyledi, ben söylemedim Hakan Bey.
Ya Sayın Bakanım siz de iyi bilirsiniz.
DSP %1,5.
Türkiye'de bir iş olmayacaksa komisyona havale edilir.
DSP'nin hazır şu anda anayasa önerisi de var.
Bu işte şey de aynı öyle.
Hikmet Sami Türk zamanından beri hazırlanmış.
Ne dedi? Anlamadım.
Ya Türkiye'de olmayacak bir iş varsa o bir komisyona havale edilir.
Bu
Ben
komisyon değil bu.
Yani bu mesele de bu işte. Parlamenter sistem işi de.